Evet, selamlar herkese. She-Hulk'ın finaline hoş geldiniz. Artık finale geldik ve direkt de başlıyorum. Her zaman gibi reaksiyon kısmıyla başlıyoruz. Sonrasında da nasıldı kısmıyla She-Hulk'ı bitiriyoruz. Finalle ilgili bir sızıntı oldu aslında. Ben de bir göz gezdirdim. Tamamını okumadım. Çok uzun ve detaylıydı ve dün yayınlanan kliple de sızıntı onaylanmış oldu ve şimdi ilginç bir şekilde başladı bölüm ki sızıntı da böyle başlıyordu sanırım. Sızıntı da fena değildi yani. Ama hayal kırıklığı yaratacak bazı şeyler var. Beğendiğim kısımlar da var. İlginç bir final olacak gibi duruyor sızıntıya göre.
Don't make me angry. You wouldn't like me when I'm angry.
Evet, sızıntı doğru şimdiye kadar ve devamında doğru çıkacak büyük ihtimalle.
Love You go.
Şimdi dün yayınlanan klibin olduğu yere geldik.
One dead end after another.
Evet.
We know that Hulk King is the admin on Intelligence.
Kötü bir başlangıç değildi.
He is annoyingly
Ama yani yarım saatten kısa sürede nasıl her şeyi bitirecekler bilmiyorum.
Owned by several shell companies outside the U.S.
Hulk'ı gösterecekler elbet ya yani. Zaten bir final fragmanı gibi bir şeyle orada da Abomination'la dövüşürken gözüktü. Yani sızıntı zaten sızıntıda da yer alıyor da göstermenize gerek yok o fragmanda.
I said come anytime.
Yani bu Marvel özellikle son zamanlarda fragmanlarda çok fazla şey gösteriyor TV spotlarında.
I'm not running from my problems.
Hiç gerek yok gerçekten.
Concussion.
Tamam, en azından bu salak videonun daha adam akıllı bir amacı olacak gibi gözüküyor.
Of course. I'll set you up with a guest room. Okay. And a hug.
Ya bu adamı nasıl hemen inanabiliyor? Hala da inanmıyorum ya.
And Lady Thor? Guys, she just sucks.
<laughs> Lady Thor'a da gönderme yaptılar.
And I'm not saying she's a female. How did you get involved with this group here? <laughs> Dude, I created Intelligentsia. I'm Hulk King.
Oh my God.
<laughs>
Oh, come on.
Guest speaker. He cost a ton, so you better.
Abomination gelecek şimdi. Onu da zaten ilk fragmanlardan beri görüyorduk.
This is not gonna work, right? We're not actually doing this. Oh, gross. What? This can't possibly be where the season was going.
Ha.
Surprise, losers.
Ah.
Come on.
Bu da geldi.
Take two, this isn't messy enough. God, does that bitch ever The door.
Abi bu nasıl Hulk olmak artık değil mi? Yani yeşil bile değil rengi. Hulk da geldi zaten. Görmüştük fragmanda böyle geldi.
It's not what you think. Is this necessary?
Okay, what is even happening here?
Hulk niye bu kadar küçük ya?
No. Uh-uh. This is a mess.
Bu kadar küçük müydü eskiden de?
None of these storylines make any sense.
Abomination karşısında.
Is this working for you?
Değil.
Hey, what do you think you're doing? This menu is not gonna stop me. Just gonna break this inhibitor real quick. Yeah. All right, let's see here. No, yeah, no. Ah, Marvel Assemble. That'll do.
Böyle attım şurayı. Sızıntının gerçek olması güzel şu anda. Böyle buraya gireceğini biliyordum ve güzel açıkçası. Çünkü şöyle olduğunu düşünüyorum. Bunlar gerçekten de ne yapacağını bilemedi finalde. Ve böyle bir şey yazdılar diye tahmin ediyorum. Çünkü toparlayamadılar yani finalde. Böyle bir şey yaptılar ve kötü değil bu yaptıkları bence şu anda.
This is very creepy.
Evet, Kevin'in ne çıkacağını biliyorum zaten.
What you're talking about.
Sızıntıda da bahsediyordu ama orijinal planlarda Kevin Feige'nin gözükmesi planlıyormuş yani.
Not to go talk to
Direkt Kevin Feige'nin, daha sonrasında Kevin diye böyle. Şimdi göreceğiz zaten robot olarak yazılmış.
Hi, Kevin. It's urgent. Okay.
Hello, Jennifer.
Kevin?
It stands for Knowledge Enhanced Visual Interconnectivity Nexus.
Why?
You are very expensive.
Oh, sure.
But wait until the camera is off you. The visual effects team has moved on to another project.
Okay.
There, do it now.
Bu iyiydi.
Better?
Kendileriyle dalga geçmeleri iyiydi.
And answer your question.
Todd gets Hulk powers? Like, the powers aren't the villain.
Evet.
He is.
Erasing blood clot.
Oh, and Bruce swooping down from literal outer space to save the day in my story? Uh-uh.
But Bruce is supposed to return to explain what he was doing on But we were going to introduce recalculating and abomination be done here.
No, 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 we don't need to hear any of that. Save it for the movie. Oh, would not mind seeing Daredevil.
<laughs> Evet.
A woman has needs.
Historic.
We got Tony Stark, daddy issues.
Jen.
Thor, daddy issues. Loki, same daddy, same issues.
Oh boy.
Star-Lord, two daddies, two issues.
Jen, please stop.
Oh, and when are we getting the X-Men?
I cannot tell you that.
Okay, back to She-Hulk. I do have some thoughts about the direction.
Şu anda dizinin zirveye çıktığı anlar.
You will not be able to access the KE. See you on the big screen.
Really?
No.
Oh, whatever, Kevin.
Ha, Daredevil da geldi.
Jen, I'm here to help.
Hey, Daredevil. You missed it. We're done. Sorry.
Everything? Oh, man.
It was great, though. And I'm happy to see you.
Hey, everyone.
Evet.
So, oh, hold on.
Cousin, Bruce.
I know I've been away on Sakaar for a while. I'll tell you all about it. But first, I have someone here that I'd like you all to meet.
Evet, Skaar geliyor şimdi.
This is my son, Skaar. I know.
Wow, you're a family.
After a criminal conspiracy
Görünüşü çok beklediğim gibi değildi açıkçası.
cousin of the Hulk has been cleared of her previous
Adam akıllı da göstermediler zaten.
Can you share any details about your lawsuit?
Oh.
Now tell our viewers, who are you wearing to court today?
Okay.
The difficult diva of law herself.
Şimdi sızıntıya göre bir sahne de vardı ki sızıntı tamamıyla doğru çıktı yani. O yüzden son sahneyi de seyredelim. Ondan sonra nasıldı kısmına geçelim hemen.
You took your time.
Emil, my apologies for the delay.
Yeah. You got sucked into another show, didn't you?
Brilliant error. Peak TV. Do you have all your things?
Yeah. What's the guest policy at Carbotage?
It's kind of all one with everything.
Shared fridge? What about Wi-Fi?
Yeah, Wi-Fi.
Bu nereye bağlanacak hiçbir fikrim yok. Yani yine adamı kaçırdı. Umarım Thunderbolts'a bağlanır ama Wong'la nasıl olacak? Son bir sahnede yoktur herhalde. Evet. Evet, şimdi nasıldı kısmına geçelim. Herhalde en iyi bu şekilde toparlanabilirdi dizi diye düşünüyorum. Onlar da herhalde ne yapacaklarını bilemediler ve tamamıyla dördüncü duvarı yıktı Jennifer ve böyle bir son oldu açıkçası. Memnunum bu sondan. Yani final bölümünün gittiği yön çok kötüydü. Zaten dizi de çok kötü bir yere gidiyordu. Adam akıllı bir kötümüz de yoktu. Todd, o Intellisinha, Tatiana çok kötüydü bunlar. Bölümün de mükemmel olduğunu düşünmüyorum. Sadece o Jennifer'ın Marvel Studios'un binasına geldiği, Kevin'la konuştuğu sahneler güzeldi. Ondan sonrası da artık diziye yapabildikleri kadar final yaptılar. Daredevil tekrardan geldi, Matt tekrardan geldi ve Jennifer'la herhalde daha da bir ilişki içerisindeler. Sonrasında Hulk'ı gördük tekrardan ve oğlu Skaar geldi. Skaar çok kısa gözüktü zaten. Sanki göstermek için göstermişler gibiydi ve görünüşü böyle beklemiyordum açıkçası. Daha Farklı bekliyordum. Biraz hayal kırıklığına uğradım orada. Abomination tekrardan geri dönmüştü hapishaneye. Wong onu tekrardan çıkardı ve herhalde Kamar-Taj'da kalacak şimdilik. Ama Thunderbolts'a bağlanır umarım Abomination. Jennifer'ın da açıkçası dizi içerisinde de genel olarak iyi işlendiğini düşünüyorum ama bilemiyorum ya. Dizi gerçekten de bayağı vasattı ya. Yani Daredevil'ın olduğu bölüm. 8. bölüm en iyi bölüm kesinlikle ve bu bölümde yapılabilecek en iyi finaldi sanırım. Çünkü dizi adam akıllı yazamamış. Yani çok saçma sapan şeyler var. O Wrecking Crew'u gördük, sonra bir daha adam iyi oldu. Hiç onu şey yapmadı. Onları tot mu tat mı? O tutmadı mı yani? The Leader çıksaydı keşke daha iyi olabilirdi. En azından Kaptan Amerika 4 içinde bir bağlantı olurdu. Dördüncü duvarın kırıldığı sahneden anlayacağız ki Hulk'ın solo filmi geliyor ve orada işte Skaar'ın hikayesi de anlatılır belki. Skaar'a gittiği yolculuk falan. Yine World War Hulk'ı görecek gibi değiliz uzun bir süre yani. Yine sakin bir Smart Hulk'ı gördük. Açıkçası dizi çok kötüydü. Hayal kırıklığıydı benim için. Sadece şu son iki bölüm en azından iyi bir şeyler seyrettiğimizi düşünüyorum. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Maalesef kötü bir işti. Siz de bölümle ilgili ve diziyle ilgili genel düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki nasıldı videolarında görüşmek üzere. Bay bay.